Merhaba arkadaşlar, ben Sait Atik. Bu çalışmamızda basit eşitsizliklerin girişi, aralıklar kavramını göreceğiz. Çok fazla özellik yok, bol miktarda soru var. Gerçel reel sayı aralıkları, kapalı aralık. A, B'den küçük olmak üzere A ve B'de dahil olmak koşuluyla hem A'dan B'ye kadar, A'dan B'ye kadar olan tüm sayıların kümesi A küçük eşittir X küçük eşittir B. Bu aralıktaki sayılar X olmuş olsun dedik. Bu eşitsizlik olarak gösterilişi arkadaşlar. Aralık olarak gösterilişi, yani X elemanı A'ya da dahil, B'ye de dahil, dahil olduğu zaman köşeli parantez olacak. Bunun sayı eksenindeki gösterimi ise dahil, dahil A'dan başlar, B'ye kadar gider. Bu kapalı aralık arkadaşlar, yukarıda da başlıkta yazmış. Eğer sınırlar dahil değil ise, sınırlar dahil değilse X A olmuyor, X B de olmuyor. Bunun aralık olarak gösterilişi böyle ya da öyle. Yani düz parantez, köşeli ise parantezler dışarı bakacak. Ancak arkadaşlar daha çok kullanılan budur. Sayı eksenindeki gösterimi ise arkadaşlar eşitliğin olmadığı yerler ya da açık parantez, düz parantez olduğunda bu sınırların içerisi boş olacak, dahil olmadı manasında. Eğer bir taraftan dahil, diğer taraftan hariç olursa böyle durumlarda yarı açık ya da yarı kapalı aralık denir. Örneğin burada x'imiz a'ya eşit olabilir ama x'imiz b'ye eşit olamaz. A'ya eşit olur, b'ye eşit olamaz. Eşitliğin olmadığı yer boş ya da düz parantez, eşitliğin olduğu yer köşeliydi. Öyleyse bunun sayı eksenindeki gösterimi A'nın bulunduğu yerin içerisi dolu, B'nin bulunduğu yerin içerisi boş, aradakilerin hepsi x demek. Sınırsız aralıklar, yani aralık eğer sonsuza gidecek olursa arkadaşlar, mesela A dahil köşeli sonsuza kadar artı sonsuza kadar giden bir eşit ifadeyi biz ortak özellik yöntemiyle x A'ya eşit ve A'dan büyük ve reel sayı. O zaman sayılar zaten artı sonsuz, eksi sonsuzdu. A'dan başlar sonsuza kadar gider. Eğer eşitlik yok ise, yani x A'dan büyük olursa aralık olarak gösterimi bu. Sayı ekseninde A boş olacak yukarısı. Küçük ise bu sefer arkadaşlar eksi sonsuza doğru gidecek. Köşeli parantez olduğu için ya da eşitlik olduğu için sınırımız olan A dahil. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Sonsuzun ne olduğunu bilmediğimizden dolayı arkadaşlar aralık olarak gösterilirken sonsuzun bulunduğu yer hep açık parantezdir. Köşeli parantez olmaz.
Evet, soruyla başladık. Bir yarı açık aralık, yine bir kapalı aralık vermiş. Bunların sayı eksenindeki gösterimleri nedir demiş. Şimdi ikimiz dahil altımız açık, ikimiz dahil altımız açık aradakiler. Sonra eksi ikimiz dahil, birimiz dahil aradakiler. Ve yine iki aralık vermiş, 3 tane küme sormuş. Şimdi ben aralığı şöyle sayı ekseninde bu kümeleri göstermeye çalışayım. A kümesi 1 hariç, 5 hariç. Burası A kümesiymiş. Burası A kümesiymiş. B kümesi ise 0. Birden daha da solda. 0 dahil, 3 dahil. Burası da B kümesiymiş. Şimdi bize ne demiş? A birleşim B demiş. Birleşim birinde olması yetiyordu. 0 dahil, 0 dahil, 3 de dahil. Birinde olması yetiyordu. O zaman 0'dan 5'e kadar 5 dahil olmadığından dolayı biz de açık aldık. A kesişim B demiş. Kesişim ne demekti arkadaşlar? Her ikisine de ait olan yerler, ortak olan yerler. 0 A'ya dahil olmadığından dolayı, pardon, 1 A'ya dahil olmadığından dolayı 1'i açık almak zorundayız. Sonra 3'e kadar gideceğiz. Çünkü B 3'te bitmiş. 3 B'ye de dahil, A'ya da dahil. O zaman köşeli aldık. Devam ettiğimizde A kümesinden B kümesini çıkart demiş. Biz A kümesi olan şuradan B kümesi olanı çektiğimizde bu aradaki bölümler de gitti ve kalan yer neresi oldu? Şurası oldu. Peki 5 gitti mi? Hayır. 5 zaten A'ya ait değildi. Hala orada duruyor. Ancak 3 B kümesine dahil olduğundan B kümesini çekerken biz 3'ü de attık. O zaman 3 geriye bu haneye kalmadı. Öyleyse 3'ün bulunduğu yerin açık olması lazım. Başka bir soru. Sait Hoca yazılı sınavda alınan notlar 80'e çıkmadı ama 60'ı da düşmedi dediğine göre sınıfın aldığı notlar hangi şekilde doğru gösterilmiştir? Şimdi sınıfın aldığı notları biz x ile gösterecek olursak arkadaşlar 80'e çıkmamış. Yani sınıfta 80 alan olmamış. O zaman 80'e çıkmadıysa 80'i zaten geçememiştir. O zaman sınıfın aldığı notlar 80'den azıcıktır.
Sonra diğer taraftan ne dedi? 60'ı da düşmedi dedi. Demek ki 60'ın altında not alan yokmuş. 60'ın altında not alan yoksa öğrencilerin aldığı notlar 60'tan büyüktür demek değil. 60'a da eşit olabilir arkadaşlar. O zaman alt sınırdan kapalı, üst sınırdan açık, 60 ve 80 olan yer cevabımız C olur. Ben çok güzel bir soru olduğunu düşünüyorum bu sorunun arkadaşlar. N eksi 4'ten farklı olmak üzere bir tam sayıymış ve aralığında tam sayı değeri bulunmadığına göre demiş. Eğer n eksi 4 olsaydı o zaman bu aralığımız 4'ten 4'e olurdu ve bu aralıkta 4 tam sayısı bulunurdu arkadaşlar. Şimdi n 4 değilse 4 ile n artı 8 aralığında tam sayı yokmuş. Bu aradaki tüm sayılara biz x olsun dersek 4'ten büyükmüş, n artı 8'den de küçükmüş. O zaman bizim x'imiz küçük eşittir şeklinde 4'e de eşit olamıyor. Peki 4'ten yukarıdaki tam sayı ne vardır kardeşim? 5 vardır. Eğer biz x'in alacağı değerlere 5'i verirsek o zaman bu arada bir tane tam sayı değeri yakalamış oluruz. O zaman biz 5'i araya değil de sınıra verirsek o zaman bizim aralığımız 4 ile 5 aralığı olur. 4 ile 5 aralığı olur ve bu arada tam sayı yoktur. O zaman n artı 8'in 5, öyleyse n'in eksi 3 olması lazımmış. Peki n eksi 3 olunca bize ne demiş? Aha onu demiş. Bakalım n gördüğümüz yere eksi 3'ü yazdığımızda eksi 8 artı 6 3 9. Ha ne dedi? Aralığındaki tam sayıların toplamı nedir demiş. Eksi 8'den büyükse eksi 7, eksi 6, digidik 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 7, 8, 9'a kadar. Buranın her artının eksisi olduğu için değişirler. Burayı topladığımız zaman da bizim sorumuzun cevabı ne gelir arkadaşlar? 8 artı 9'dan 17 gelir, gönderdim gitti. Evet. Bir P cismi varmış. Yukarıdaki şekillerde M gram ağırlığındaki P cismi aynı hassas terazi ile ölçüldüğünde şekil 1 ve şekil 2'deki görünümler oluşur. Buna göre P cisminin gram olarak ağırlığını gösteren sayı doğrusu hangisidir demiş. Biz katip şıkları çizecek yer olmayınca sen çiz diye bana atış yapmış. Şimdi birinci tartıya baktığımızda arkadaşlar P cisminin ağırlığı aşağıya düşmüş ama 3 gram yukarıya kalkmış. Demek ki M 3'ten büyükmüş. 8 gram aşağıya düşmüş, P cismi yukarıya kalkmış. Demek ki P cismi 8 gramdan daha hafifmiş. O zaman M 8'den küçük olur. Sonuç itibariyle ikisini birleştirdiğimizde M 8'den küçük, 3'ten büyük olacakmış. O zaman 3'e ve 8'e eşit olmadığından P cisminin ağırlığı ya da M neredeymiş arkadaşlar? 3 ile 8 arasında. Yandaki şekilde P eleman R sayısı için 1 bölü P'nin bulunduğu aralık verilmiştir diyor. Yani bir P R sayısı için 1 bölü P bu aralıktaymış. O zaman 2 artı 1 bölü 7 küçüktür. 1 bölü 7'ler sınırlar dahil olduğundan dolayı sonra 1 bölü P küçüktür 2 artı 1 bölü 3. Buradan 14, 15 bölü 7 küçük eşittir 1 bölü P küçüktür eşittir 7 bölü 3. Ama bu adam bize P'nin bulunduğu diyor. Arkadaşlar biz eşitsizlikleri ters çevirirsek eşitsizlik amuda kalkar. Mesela şöyle deyivereyim. 2 4'ten küçük, 1 bölü 2 1 bölü 4'ten büyük. Yarım çeyrek gibi. O zaman 7 bölü 15 büyük eşittir 1 bölü P. Buradan da büyük eşittir 3 bölü 7. Yani 3 bölü 7 ve 7 bölü 15 aralığında, tabi bunu ters çevirmeyi unuttuk. P bölü 1'den P olacaktı. P 3 bölü 7 ile 7 bölü 15 arasındaymış. 3 bölü 7 ile 7 bölü 15 arasında. O zaman bizim cevabımız C oldu. Arkadaşlar ben şurayı açık almıştım sorunun orijinalinde ama katip doldurmuş. Oradaki çözüme göre cevap D olmalıydı. Aslında açık olsaydı daha hoş olacaktı. Her iki tarafı da kapalı olmayacaktı ama gönderdik, geliyor. Aşağıdaki sayı doğrusunda A topunun sağ ve sol olarak hareket edip ulaşabileceği aralık gösterilmiştir diyor. Yani bu A topu eksi 7'nin üzerine geliyormuş, 3'ün üzerine gelemiyormuş. B topunun da aynı biçimde uğrayacak olduğu aralıklar vardır. Demek ki B topu da bu aralarda gidip gelebiliyormuş. Her neyse vardır. Her iki topun uğradıkları sayılar A ve B, R sayıları ile gösterilir ve dar demiş. Yani A topunun uğradığı sayılara A dediğimizde eksi 7 küçük eşittir A küçüktür 3. B'nin uğradığı yeri bilmiyoruz arkadaşlar. Buna göre B topunun uğradığı aralığa düşen tam sayılar toplamı demiş. Şimdi B topu, buradan ben B topunu çekersem 3B eşittir 12 eksi 2A olur. Peki A, korsan çözeceğim arkadaşlar. A eksi 7 olsaydı, A eksi 7 olsaydı 14, 26, B ne gelirdi? 26 bölü 3 gelirdi. Peki A 3 olsaydı bu durumda B 12'den 6 çıktı, 6 böldük 2 olurdu. Yani bu durumda da B 2 olurdu. Yani B'nin alacak olduğu değerler, 2 ile 26 bölü 3 arasındaymış. Peki eşitlik var mı yok mu ona bakalım. Eksi 7'nin olduğu yerde, eksi 7'nin olduğu yerde eşitlik olduğundan dolayı o zaman bizim B'miz 26 bölü 3 değerini de alır. Ancak bu aralarda düşen tam sayılar dediği için 26 bölü 3 8 küsürdür. O zaman bu aradaki tam sayılar 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'dir. 11, 11, 11 toplarsak 33 olur. Evet, pandemik bir soruymuş. Aşağıdaki sayı doğrusunda ABC sayılarının konumları gösterilmiştir. ABC ardışık tam sayılardır. Yukarıdaki açıklamaya göre toplamının alacak olduğu minimum değer nedir demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki ABC sayıları ardışık sayılarsa o zaman bunların arasındaki farklar birbirine eşit demektir. Peki toplamının en küçük minimum demiş. O zaman C'yi mümkün olduğu kadar küçük seçelim ki sıfıra doğru sayıları yaklaştıralım. O zaman C'nin alacak olduğu değer 24'tür. O zaman 24 eksi B, B eksi A, 2B eksi A eşittir 24. Peki A, B, C'lerin nasıl sayılar olduğunu söylemiş? Ardışık tam sayılar demiş. Öyleyse 24 çift, 2B çift, A da çift olmak zorunda. Peki A nerede? 6 ile 0 arasında bir şey. O zaman A'nın alacak olduğu değer ya 4'tür ya 2'dir. Eğer A 4 olursa atarız 28, böleriz B 14 olur. A 2 olursa atarız 26, böleriz 13 olur. Peki C'miz neydi bizim? 24. O halde iki durum var. C'yi buraya ilave ettiğimizde B, A, C değeri ne geldi ne geldi? 30, 3 tane 4, 12, 42 geldi. Eğer C'yi buraya ilave edersek buradan 15, 15, buradan da ne geldi? 39 geldi. Minimum demiş. Öyleyse sorumuzun cevabı 39 olacak. Evet, bir pandemik soru daha. M pozitif tam sayı olmak üzere R gerçel sayılar kümesinin pandemi matematik olarak adlandırılan alt kümesi tanımlanır demiş. Yani pandemi matematik adını verdikleri yeni R sayıların bir alt kümesi tanımlanmış ve bu alt kümesi şöyle verilmiş. R sayılardan oluşurmuş. Bu görüntüyü gördüğümüzde korkmayalım lütfen arkadaşlar. Bir anlamaya çalışalım. Çok da matematikle alakası yok. R sayılardan oluşurmuş. Bu R sayılar neredeymiş? O tarafla buranın arasında bir yerdeymiş. Peki buradaki M neymiş? Pozitif tam sayı. Şimdi buradan hareketle baktığımızda buna göre P3 fark P1 demiş. P3 fark P1 demiş. O zaman biz önce P3'ü bir bulalım. P3'e baktığımızda M gördüğümüz yere 3 yazacağız. O zaman eksi 1 bölü 4, 3 yazarsak 7 bölü 11 dahi. Bir de P1'e bakalım arkadaşlar. P1'i bulmak için M gördüğümüz yere 1 yazacağız. Eksi 1'in birinci kuvveti eksi 1 bölü 2'ye 1 yazdıydık. 3 bölü 5 dahil oldu. Şimdi P3'ten P1'i çıkart demiş. P3'ten P1'i çıkart demiş. Şöyle biraz kaydırdım arkadaşlar. Sayı eksenini şuraya aldığımda eksi 1 bölü 4, eksi 1 bölü 4, eksi 1 bölü 2, 3 bölü 5 ne yapar? 0,6 yapar. O 0,6 küsür yapar. O zaman şurada bir yerde dahil 3 bölü 5, şurada bir yerde de 7 bölü 11 olacak. Şimdi P3 kümesi eksi 1 bölü 4 ile 7 bölü 11 arası P3'müş. P1 ise eksi 1 bölü 2 ile 3 bölü 5'miş. Diyor ki bize P3'ten P1'i çıkart. P3'ten P1'i aldığımız zaman biz P1'i alıp götürdüğümüz zaman geriye kalan yer burasıdır. Ama P3'ü de ne yapıyoruz? Sürükleyip götürüyoruz. O zaman kalan yer ne oldu arkadaşlar? 3 bölü 5 kalmadı gitti. 7 bölü 11 gitmedi kaldı. Yani 3 bölü 5 ile 7 bölü 11 aralığı. Burada da olamaz mıydı? Burada olamaz mıydı? Hayır, olamazdı. Burası açık. Arkadaşlar bu son kağıdımızdı. İyi günler dilerim. Görüşmek dileğiyle.